Motosikletinizden tam performans alamıyorsunuz ve o pahalı egzoz da işe yaramıyor. Ama bu on beş gizli motosiklet modifiyesi var ya, işte onlar gerçekten işe yarıyor. Daha fazla kontrol, daha fazla konfor, daha fazla hız. Profesyonel sürücüler bunlara yemin ediyor, yine de insanların yüzde doksanının varlığından haberi yok. Başlayalım. bir. Depo tutacakları. Fren yaptığınız her seferinde hissedeceğiniz modifiye. İşte kısa bir test. Sert fren yaptığınızda ileri kayıp kendinizi kollarınızla mı tutuyorsunuz? Bu sadece rahatsız edici değil, aynı zamanda verimsiz bir sürüş. Depo tutacakları bunu anında çözer. Bunlar, benzin deposunun yanlarına yapışan, yapışkanlı kauçuk veya silikon petlerdir. Fren yaparken, viraj alırken ve hatta sadece kötü havada sürerken dizlerinize tutunacak bir yer verirler. Bu ekstra çekiş tüm sürüşünüzü daha stabil hale getirir ve bileklerinizdeki, omuzlarınızdaki ve belinizdeki baskıyı alır. Ellerinizi sıkarak can havliyle tutunmak yerine bacaklarınızla kilitlenirsiniz, tıpkı olması gerektiği gibi. Ayrıca daha yumuşak vites düşüşleri, uzun sürüşlerle daha az yorgunluk ve virajlarda daha iyi duruş fark edeceksiniz. Naked, Spor veya A D V maceradan motosikletiniz olsun, depo tutacakları çoğu motosikletin tamamen göz ardı ettiği o ince ama oyun değiştiren temas noktasını ekler. En iyi yanı ucuz olmalarıdır. otuz ila yetmiş dolara Stomp Grip, Tape Tech veya Easy Grip gibi markalardan yüksek kaliteli seçenekler alabilirsiniz. Kurulum mu? Soy, yapıştır, bitti. Sadece yüzeyi önceden düzgünce temizleyin. Sürücüler bunu bir kez takar ve sonra onlarsız nasıl sürdüklerini merak ederler. Ve estetik modifiyelerin aksine bu modifiye her sürüşünüzde daha iyi hissettirir. Karbon fiber gösterişi unutun. Kontrolü anında böyle yükseltirsiniz. Sürüşlerden sonra bilekleriniz acıyorsa bunun nedeni bacaklarınızın işini yapmamasıdır. Ve bu kırk dolarlık çözüm bunu anında çözer. iki. Ayarlanabilir ayak basamakları. Ele tam oturan konfor. Çoğu stok basamak tek bir şey düşünülerek üretilir. Üretim basitliği. Sürücü konforu, doğru diz açıları veya kontrol değil. Tasarım laboratuvarındaki test sürücüsüyle aynı boyutta değilseniz tuhaf gelen, tek beden herkese uyan zırvalık. Ayarlanabilir ayak basamakları bunu çözer. Sürüş pozisyonunuzu bir C A D dosyasındaki bir adama göre değil, kendi vücudunuza göre ince ayar yapmanızı sağlarlar. Çok mu dar? Bir çentik aşağı indirin. Çok mu önde? Geri kaydırın. Virajlarda daha iyi bacak boşluğu mu istiyorsunuz? Hafifçe yükseltin ve hücum açınızı değiştirin. Size verdiği kontrol inanılmaz. Bu sadece konforla ilgili de değil. Daha iyi bacak pozisyonu yorgunluğu azaltır, vites değiştirme hissini iyileştirir ve dönüşler veya frenleme sırasında sizi motosiklete kilitler. Dizleriniz ağrımaz, kalçalarınız rahat kalır ve her kırmızı ışıkta squat yapıyormuş gibi hissetmezsiniz.
Dövme alüminyumdan yapılmış çok konumlu adaptörlü veya dönen tabanlı basamaklar arayın. Hatta bazıları titreşim sönümleme özelliğine sahiptir. Bu da bozuk yollardaki sarsıntıyı azaltır. Özellikle daha uzun, daha kısa veya motosikletinizin ergonomisinin bir sadist tarafından tasarlandığını hissetmekten bıkmışsanız farkı anında fark edeceksiniz. Çoğu sürücü sadece rahatsızlığa katlanır. Akıllı sürücüler bunu düzeltir ve işte nasıl yapılacağı. Amatör sürücüler motosikletlerinin rahatsız olmasından şikayet ederken, profesyoneller gizlice ergonomilerini haksız bir avantaj için ayarlarlar. üç. Gerçekten işe yarayan gidon ucu aynaları. Bar end mirrors. Stok aynalar bir şakadır. Titreşirler, hızla her şeyi bulanıklaştırırlar ve size ceket kolunuzun kristal netliğinde bir görüntüsünü verirler. Otoyolda arkanızı kontrol ederken hiç yardımcı olmaz. Gidon ucu aynaları devreye giriyor. Gidon uçlarına monte edilen bu şeyler görüş alanınızı çarpıcı biçimde genişletir ve titreşimi azaltır. Yoldan daha fazlasını ve omuzlarınızdan daha azını görürsünüz. Ayrıca aynayı vücut hattınızın dışına taşırlar. Yani motosikletinizin içinden değil, etrafından görüyorsunuz demektir. Ama bu sadece bir gösteriş modu değil. Görünürlük eşittir güvenlik. Kör noktanızdaki bir arabayı fark etmede kazandığınız bir saniyelik avantaj hayatınızı kurtarabilir. Bonus, ön görünümünüzü anında temizlerler. Kokpitinizin daha keskin görünmesini sağlarlar. R C G, Rizoma ve hatta bazı uygun fiyatlı C N C markaları ilk otoyol sürüşünüzde dağılmayacak hafif, dayanıklı seçenekler sunar. Ve hayır, kurulumları zor değil. Çoğu doğrudan kelepçelenir veya gidon ucu ağırlıklarınızın yerine geçer. Hatta bazıları dar park yerleri için katlanabilir. Profesyonel ipucu, dış bükey mercekleri tercih edin. Mesafeyi çok fazla bozmadan size daha geniş bir görüş alanı sağlarlar. Havalı görünürler ancak gösterişten fazlasını yaparlar. Bu aynalar şimdiye kadar takacağınız en iyi güvenlik modifiyesi olabilir. Hemen abone olun ya da her virajda sizinle savaşan bir motosiklet sürmeye devam edin. Stok aynalarla göremediğiniz o kör nokta var ya, telefonunda mesajlaşan sürücünün saklandığı yer tam da orası.
dört. Çerçeve koruyucuları, yani frame sliders. Gerçekten istediğiniz sigorta poliçesi. Kimse motosikletini düşürmeyi planlamaz. Ancak her deneyimli sürücü bunun olacağını söyler. Garajda düşük hızlı bir devrilme, kaygan bir dur işareti, çakıl üzerinde kaçan bir debriyaj, ufacık bir hata, çizilmiş grenajlar, kırık manetler veya çatlamış bir radyatör anlamına gelebilir. Çerçeve koruyucuları ilk savunma hattınızdır. Motosikletinizin şasisindeki, motorundaki veya alt şasisindeki kilit darbe noktalarına monte edilirler. Motosiklet devrilir veya düşerse bu koruyucular ilk darbeyi emer ve pahalı parçaları asfalttan yukarıda tutar. Onları motosikletler için çarpışma tamponları gibi düşünün.
İki türü vardır. Şasiye monte, frame mounted ve çubuk tarzı, bar style. Şasiye monte koruyucular, belirli alanları korumak için güçlü alüminyum braketler ve polimer diskler kullanır. Çubuk tarzı koruyucular daha fazla yüzey alanını kaplar, cadde motosikletleri ve A D V makineleri için harikadır. R N G, Shogun ve T-Rex Racing gibi iyi markalar tam motosiklet modelinize göre uyarlanmış koruyucular üretir. Kurulum genellikle cıvata ile takılır. Bazıları grenajların çıkarılmasını gerektirir ama inanın bana buna değer. Neden mi? Çünkü yavaş bir düşüş bile bin beş yüz dolardan fazla kozmetik hasara neden olabilir. iki yüz doların altındaki bir koruyucu seti bu darbeyi emebilirdi. Bazı sürücüler bunları sadece çaylaklar için düşünerek kaçınırlar. Yanlış. Tecrübeli sürücüler bile günlük motosikletlerde, pist makinelerinde ve ceplerinden onarmaya güçlerinin yetmeyeceği her şeyde koruyucu kullanır. Bu modifiye sadece motosikletinizi değil, cüzdanınızı da korur. Motosikletinizi düşürüp düşürmeyeceğiniz değil, ne zaman düşüreceğiniz meselesidir. Ve grenajlarınız bu koruyucuların maliyetinden her zaman daha pahalıdır.
beş. L E D far yükseltmesi. Arabaları kıskandıracak kadar parlak. Dürüst olalım, çoğu stok motosiklet farı çöp gibidir. Sarı, loş ve zifiri karanlıkta veya kötü havada zar zor kullanışlıdır. Ve geceleri sürüyorsanız bunu zaten zor yoldan anlamışsınızdır. Yüksek çıkışlı L E D far yükseltmesi görünürlüğünüzü anında dönüştürür. Sadece siz daha iyi görmekle kalmaz, diğer sürücüler de sizi daha iyi görür. Işın daha keskin, daha beyazdır ve sis ile yağmuru bir spot ışığı gibi keser. Burada sadece ampul değiştirmiyorsunuz. Projektör lensli tam L E D far üniteleri, ışığı en çok önemli olan yere odaklayarak karşıdan gelen trafiğin gözünü kamaştıran dağınık parlamayı önler. Birçok yaygın motosiklet için tak çalıştır şeklindedirler ve kablolu kitler bile temel aletlerle yeterince basittir. Bu yükseltme aynı zamanda elektrik sisteminizdeki yükü azaltır ve halojenlerden çok daha uzun ömürlüdür. Bazı üniteler otuz bin artı saat yanmadan çalışır. Fark gece ve gündüz gibidir. Kelimenin tam anlamıyla güvenliği, özgüveni ve kontrolü artırır. Ayrıca motosikletinize modern, temiz bir ön görünüm kazandırır. Cyclops, J W Speaker veya Baja Designs gibi güvenilir isimlerin ünitelerine bakın. Garip renk sıcaklıklarına veya zayıf ısı yönetimine sahip isimsiz eBay fırsatlarından kaçının. Onlar stoktan daha kötüdür. Bu, ihtiyacınız olduğunu açtığınız saniye anladığınız modifiyelerden biridir. Kaçındığınız o karanlık otoyol şeridi, bu modifiye ile aniden en sevdiğiniz gece sürüşünüz haline gelir.
altı. Çamurluk iptal kiti. O çirkin arka kısmı temizleyin. Çoğu motosikletin görünümünü ne mahveder biliyor musunuz? Bir sonradan akıl edilmiş gibi arkadan sarkan o hantal, cıvatalı arka çamurluk.
Plakanızı ve sinyallerinizi tutmak için oradadır ancak fabrika sabotajı gibi görünür. Çamurluk iptal kiti devreye giriyor. Motosikletinizin arka kısmını anında sıradandan agresife yükselten modifiye budur. Bu kitler tüm stok tertibatı, düşük profildeki braket ve zarif L E D dönüş sinyalleriyle değiştirir. Hatta bazıları plaka ışığını entegre ederek agresif görünürken yasal kalmanızı sağlar. Ve hayır, bu sadece spor motosikletler için değil. Naked motosikletler, cruiser'lar, hatta A D V makineleri bile kuyruk yağını kırpmaktan fayda sağlar. Arka lastiğiniz daha fazla görsel varlık kazanır. Alt şasiniz daha keskin görünür ve motosikletinizin tüm duruşu daha oturaklı hissettirir. Çoğu kit tak çalıştır şeklindedir ve sadece birkaç cıvata ve temel kablolamadan fazlasını gerektirmez. Yüksek kaliteli seçenekler Yoshimura, T S T Industries, R N G Racing ve New Rate Cycles'tan gelir. Hızlı bir uyarı. Bazı yerel yasalar belirli bir açı veya plaka yerleşimi gerektirir. Bu yüzden düzeninizle çok yaratıcı olmadan önce düzenlemelerinizi kontrol edin. Ancak doğru yapılırsa sadece bu modifiye dışında motosikletiniz tamamen stok olsa bile motosikletinizin özel yapım olup olmadığı size sorulacaktır. Fabrika çamurlukları fabrika robotları içindir. Zevkli sürücüler kuyruğu temizler. Bu modifiyelerden kaç tanesini motosikletinize zaten yaptınız? Ve bir sonraki ekleyeceğiniz hangisi yorumlarda bize bildirin. Üreticiler motosikletinizi bilerek olması gerekenden daha kötü gösteriyor. Bu seksen dolarlık çözüm mahvettikleri şeyi düzeltiyor.
yedi. Ayarlanabilir debriyaj ve fren manetleri. Parmaklarınızın ucunda kontrol. Fren yaparken veya debriyajı kullanırken parmaklarınız sürekli geriliyor, kasılıyor veya kayıyorsa sorun manetlerinizdedir, tutuşunuz değil. Stok manetler ortalama el boyutu ve kavrama gücü için üretilmiştir. Bu da neredeyse hiç kimse için işe yaramaz. Ayarlanabilir satış sonrası manetler bunu anında çözer. Manet erişimini, hissini ve kavrama noktasını parmaklarınıza ve sürüş tarzınıza göre ince ayar yapabilirsiniz. İster virajlarda sert fren yapıyor olun, ister trafikte debriyajı hafifçe kullanıyor olun. Daha da iyisi, satış sonrası manetler genellikle bilet alüminyum gibi daha yüksek kaliteli malzemeler kullanır. Bu da düşme durumunda onları daha dayanıklı yapar. Bazıları darbe anında kırılmayı önlemek için yukarı doğru bile katlanır ki hiçbir stok manet bunu yapmaz. Özellikle dur-kalk trafikte veya debriyajı ve freni sürekli kullandığınız tempolu sürüşlerde daha hassas modülasyon, daha yumuşak kavrama ve çok daha az yorgunluk fark edeceksiniz. Kurulum genellikle bir lokma anahtarla on dakikalık bir iştir.
A S V, Pizao ve Vortex gibi markalar bir nedenden dolayı sürücülerin favorisidir. Kaliteli hissettirirler ve dayanırlar. Ayrıca dürüst olalım, ayarlanabilir manetler daha temiz görünür. İster karartılmış bir set seçin, ister gösterişli eloksal renkler seçin. Kokpitiniz ciddi bir makineye aitmiş gibi görünecektir. Bu hem formu hem de işlemi tam da en önemli yerde iyileştiren birkaç modifiyeden biridir. Kontrol daha sert sıkmakla ilgili değildir. Ellerinize gerçekten uyan manetlere sahip olmakla ilgilidir.
sekiz. Gaz kelebeği terbiyecisi. Gücü öldürmeden canavarı evcilleştirin. Modern motosikletler hızlıdır, bazen çok hızlıdır. Özellikle gaz tepkisi düşük hızlarda atik olduğunda. Bu, iyi ayarlanmış makinelerde bile şehir içi sürüşü, yağmuru veya dar virajları tedirgin edici hissettirebilir. Gaz kelebeği terbiyecileri bunu düzeltir. Bu küçük yükseltme, gaz kelebeği borunuzu, throttle tube, gaz çevirmenin ilk yarısını yumuşatan kam profilli bir boruyla değiştirir. Gücü azaltmaz. Sadece ne kadar agresif geldiğini geciktirir, bu da düşük açıklıklarda gaz kelebeğini yönetmeyi kolaylaştırır. Atik sürüş, telli sistemlere veya agresif yakıt haritalarına sahip motosikletler için mükemmeldir. Sonuç, daha yumuşak hızlanma, daha iyi çekiş kontrolü geri bildirimi ve dur-kalk trafikte veya tehlikeli yol koşullarında çok daha fazla güven. Gaz kelebeği hissine hala alışan yeni sürücüler için özellikle faydalıdır. Ancak tecrübeli profesyoneller de bunları kullanır. Özellikle en ufak bir hapşırmanın bile sizi kavşaktan fırlatabileceği büyük motosikletlerde. G iki Ergonomics veya Motion Pro gibi markalar çoğu büyük motosiklete özel gaz kelebeği terbiyecisi kitleri sürer. Kurulumları kolaydır. Genellikle yirmi dakikanın altında sürer ve sürüş hissinde büyük bir fark yaratır. Artık sarsıntılı gaz girişleri yok. Düşük hızda artık eyvah anları yok. Sıfırdan kahramana sadece pürüzsüz doğrusal kontrol. Bu yavaşlamakla ilgili değildir. Toplam hassasiyeti ayarlamakla ilgilidir. Yapmak istemediğiniz o tekerlek, bu otuz dolarlık parça onu önleyebilirdi.
dokuz. Pinlock vizör eklentisi. Buğulanma bitti. Nokta. Kaskınız harika görünebilir ve rahat hissedebilir ancak soğuk veya ıslak havada her nefes aldığınızda buğulanıyorsa sizi yüzüstü bırakıyordur. Buğulanmış bir vizör sadece sinir bozucu olmaktan öte tehlikelidir. Ya sürekli yukarı çeviriyor, ya siliyor ya da yarı kör sürüyorsunuzdur. İşte burada Pinlock eklentisi devreye giriyor. Bu bir sprey kaplama veya aldatıcı bir mendil değildir. Kendisiyle kask vizörünüz arasında bir hava boşluğu oluşturan nem emici plastikten yapılmış çift katmanlı bir vizör eklentisidir. Tıpkı bir evdeki çift camlı pencereler gibi. Bu yalıtım, dondurucu yağmurda veya sabah erken saatlerde yapılan sürüşlerde bile nefesinizin onu buğulandırmayacağı anlamına gelir.
Çoğu modern kask, vizörün her iki yanında küçük direkler olduğu anlamına gelen pinlock uyumlu olarak gelir. Tek yapmanız gereken pinlock lensini takmak, contayı ayarlamak ve işiniz bitti. Kurulum beş dakika sürer. Sonuç mu? Koşullar ne olursa olsun net görüş. Buğu yok, dikkat dağınıklığı yok, taviz yok. Her kaskta standart olması gereken ancak nedense hala olmayan yükseltmelerden biridir. En iyi yanı yıl boyunca çalışmasıdır. Soğuk, yağmur, nem, pinlock hepsini halleder. Ve yaklaşık otuz kırk dolar civarında yapabileceğiniz en ucuz güvenlik yükseltmelerinden biridir. Göremediğiniz şeyi süremezsiniz. Buğulanmanın arızaya dönüşmesini beklemeyin. Sürüşteki en tehlikeli an, yolu göremediğiniz an değil, görebildiğinizi sandığınız andır.
on. Hızlı vites değiştirici. Anında vites yükseltme. Debriyaj gerekmez. Hiç debriyaja dokunmadan veya gazı kesmeden profesyonel bir yarışçı gibi vites değiştirmeyi dilediniz mi? Hızlı vites değiştirici bu fanteziyi gerçeğe dönüştürür. Hızlı vites değiştiriciler, siz vites değiştirirken motor gücünü bir saniyeliğine keserek sorunsuz bir şekilde vites yükseltmenizi sağlar. Debriyaj yok, gazı kesme yok. Sadece sıfır tereddütle net, yıldırım hızında bir vites değişimi. Başlangıçta pist kullanımı için üretilmiş olsalar da hızlı vites değiştiriciler günlük sürüşe girmiştir ve bağımlılık yaparlar. Özellikle şerit değiştirirken, sollama yaparken veya virajlarda hızla ilerlerken daha yumuşak hızlanma, daha az sürücü yorgunluğu ve çok daha temiz bir sürüş hissi elde edersiniz. Spor motosikletlerde sürüşü keskinleştirir, A D V ve touring makinalarında konfor katar. Hatta her iki saniyede bir debriyajla uğraşmadığınızda dur kalk trafikte gidip gelenler bile farkı hisseder. Bazı motosikletler hızlı vites değiştiricilerle stok olarak gelir. Ancak gelmeyenler için Dynojet, Translogic ve Hiltec gibi markalardan satış sonrası kitler mevcuttur. Birçoğu tak çalıştır şeklindedir veya sadece küçük E S U ayarları gerektirir. Bir kez kurun ve manuel vites değiştirmeye asla geri dönmek istemeyeceksiniz. Daha yumuşak, daha hızlı, daha bağlantılıdır. Sadece unutmayın, hızlı vites değiştiriciler sadece vites yükseltmeler içindir. Daha pahalı olan çift yönlü bidirectional bir üniteniz yoksa. Ancak temel versiyon bile oyunu değiştirir. Bu tembel olmakla ilgili değildir. Motosikletinizi beş bin dolar daha pahalıya mal olmuş gibi sürmesini sağlamakla ilgilidir. Elinizin debriyajda olduğu her milisaniye hızlanmadığınız zamandır. Bu modifiye bu sorunu sonsuza dek ortadan kaldırır.